Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber do while döngüsünü göreceğiz. Artık döngülerde sona yaklaşacağız. Birkaç video sonra artık döngülerimiz bitmiş olacak. Şimdi hemen başlayalım. Include yazıyoruz. Kütüphanemizi tanımlıyoruz ilk önce. Yanlış yazdım. Bir saniye. Tamam. Tamam. Şimdi de fonksiyonumuzu tanımlıyoruz. Ve bunu da yaptıktan sonra artık kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Do while'ın mantığı aslında şu şekilde. Do dedikten sonra bir süslü parantez açarız ve while diyerek bir koşul belirtiriz. Do while'ın tek ekstra özelliği şudur. Do'nun içerisine yazdığımız ifade bir kez çalışır. Doğru da olsa yanlış da olsa bir kez çalışır ve sonra while döngüsüne uyarak döngü devam eder. Şimdi hemen başlayalım. While döngüsünden hatırlarsanız biraz benzerlik gösteriyor while döngüsüyle. Integer i diyordum ben. Bunu neden diyordum? Çünkü döngüm hangi sayıdan başlasın bunu belirtmem gerekiyor. Ben birden başlasın istiyorum ve bunu belirttim. Tamam. Şimdi do'yu yazalım. Do yazdıktan sonra süslü parantezimi açıyorum ve buraya diyorum ki printf. Fark ettiyseniz hala herhangi bir koşul yazmadım. Printf dedim, parantezimi açtım, tırnağımı açtım. Burada i sayısını göstersin. Şöyle yapalım. Virgül i diyelim. Ama tabii bir şey eklemeyi unuttuk. Siz bunu fark etmişsinizdir. %d demeyi unuttuk. %d dememizin sebebi integer bir ifade tanımlamamızdan kaynaklanır. Şimdi i'yi birer birer arttırmamız gerekiyor ki döngüm koşuluma uysun. Bunu yaptıktan sonra do döngüsünden çıktım. Şimdi while yazıyorum. Ve artık buraya koşul belirleyebilirim. While yazdıktan sonra içerisine şöyle bir koşul koymak istiyorum. İ sayısı küçük olsun ve eşit olsun 10'a. Buradaki mantığı siz şu an anladınız. While döngüsünü eğer anladıysanız. Tekrarlayalım yine de. Integer ifademizi yazdık. 1 eşit dedik. Sen birden başla dedik. Sonra bu 1'i ilk önce ekrana yazacak. Bir tane artacak. Koşula bakacak ve buna göre sürekli devam edecek. Şimdi hemen çalıştıralım ve kontrol edelim. Daha demin bir hata verdi. Hata vermesinin sebebi while'dan sonra ben herhangi bir şey yazmıyorum. Çünkü yazmam gereken şeyleri do'nun içerisine yazdım. Bu yüzden bundan sonra noktalı virgülü koymam gerekiyordu. Bunu unuttuk. Şimdi düzelttik onu. Tekrar çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi sayıları ekranda yazdım. Ama bizim şu an yapmamız gereken, hemen ben bu slash n'le bir alt satıra geçiriyorum. Ve bir daha bakıyorum. Evet, şu an daha güzel gözüktü.
Şimdi başka ne yapalım? Yine birden başlasın, 10'a kadar gitsin ama bu sefer birer birer değil, ikişer ikişer artsın. Böylelikle ekranda çift sayıları yazdırmış olalım. Ama ilk önce tabii sıfırdan başlatmamız gerekiyor. Ve hatırlarsanız kısa gösterim vardı. Artı eşittir 2 dersem eğer i sayısını sürekli ikişer ikişer arttırır. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çift sayıları ekranda yazdım. Do while döngümüz bu kadar basit aslında. Çok fazla kullanım alanları yok. Daha çok biz örneklerimizi for'la, while'la daha çok yapıyoruz ya da switch case'le. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.